Müşterimiz dip boya kaynaklı artık saçlarının kızarmasını istemiyordu. Biz de komple açma boyamaya karar verdik. Burada 1'e 2 oranında 10 volüm XR kullandık. Önce diplerine uygulama yaptık. Ardından bütün uçları açmaya karar verdik. Buradaki amacımız dipler açılırken uç bölgedeki pigmentin de akmasını sağlamaktı ve gördüğünüz gibi dipler tertemiz açıldı. Şimdi uçları tekrar XR 1'e 2 oranında 20 volümle tekrar açacağız. Burada diplerine uygulama yapmayacağız. Saçta boya olduğu için çok fazla zorlamadık. Butonda tuttuk. Coblond bölgesini ayırdıktan sonra dipleri 7.82 LK 1'e 1 oranında boya geçti. Ardından daha doğal bir görünüm için ters balyaj işlemi uyguladık. Aradaki kalan saçları boyadık. Yine aynı boyayla. Ardından geçiş yaptıktan sonra işlemi bitirdik. Saçı yıkadıktan sonra cila olarak LK 8.2, 8.0 ve 9.08 kullandık. Bu da yaklaşık 15 dakika bekledi. Ve final. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum.